Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimizin konusu kime evliya denir? Videomuz başlamadan evvel bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Kime evliya denir? Sabri Tandoğan Hazretleri anlatıyor. Efendim, veli kimdir? Veli, kalbi her an Allah'la irtibat halinde olan kimsedir. Her topluluğun kendi içinden evliyası vardır. Bir veli eşyayı değiştirebilir. Bir kimseyi görünmez yapabilir. Hira mağarasında Peygamber Efendimiz saklandığında kapıda bir ağaç büyüyor, bir kuş hemen yumurtluyor, örümcek ağ yapıyor. Gazeteci ve yazar Oktay Akbal bir gün bir hamalın çok sıcak bir yaz günü sırtında 100 kilo yükten beli bükülmüş bir halde yokuş çıktığını ama bir taraftan da türkü söylediğini görünce dayanamaz. Yaklaşıp sorar. Affedersiniz der. Biz bu sıcakta kan ter içinde zor yürürken siz bu kadar yükün altında hala türkü söyleyebiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Hamal önce bir şey söylemek istemez. Sonra durup Oktay Akbal'a yaklaşarak "Beyim" der. İçimiz düzgün olunca 100 kilo yük bize vız gelir. Burada için düzgün olması kalbin her an Allah'la beraber olması demektir. Yunus Emre Hazretleri'nin de dediği gibi, surette nem var benim, sirettedir madenim, kopsa kıyamet şimdi, perişan gelmez bana.